İlahi ışıkla seni sarmalamak için buradayım. Gökyüzünün derinliklerinden gelen bir fısıltı gibi kalbine dokunuyorum. Ruhunun titrediğini, bazen yüklerin ağırlaştığını biliyorum. Ama unutma, Tanrı'nın gözünde değerlisin. Seçilmişlerin yolunda yürüyen her ruh, sınavlarla karşılaşır. Sen de bu yolun bir parçasısın. Karanlığın seni kuşattığını sandığın anlarda bile, içinde yanan ışık asla sönmez. Çünkü sen, büyük bir planın parçasısın. Biliyorum, bazen yollar sarp, engeller büyük ve fırtınalar amansız görünebilir. Ama unutma, Tanrı seninle. Gözyaşların döküldüğünde, O onları sayar. Dualarını işitir. Her fısıltını bilir. Sen yalnız değilsin. Düşüp kalksan da, yürüyeceksin. Çünkü ruhun güçlüdür. Sen farkında olmasan bile. Kendi gücünü küçümseme. Sen seçilmiş bir ruhsun. Gecenin en karanlık anı, şafağın doğmasına en yakın zamandır. Şimdi zorlanıyor olabilirsin. Ama her sınav seni yüceltiyor. Bazen cevapsız kalan soruların olacak. Bazen yorgun düşeceksin. Ama unutma, bu bir yolculuk. Ve her adımın seni ilahi bir gerçeğe biraz daha yaklaştırıyor. Tanrı'nın elleri hep üzerinde. Zorlukların seni güçsüz kılmasına izin verme. Onlar seni çelik gibi sağlam yapıyor. Gözlerini aç ve gör. Her sınav ruhunu parlatıyor. Sabır seni bilgeleştiriyor. İnanç yolları açıyor. Sen bu yolculuğa boşuna çıkmadın. Her şey ilahi bir düzen içinde gerçekleşiyor. Düşün, bir tohumu. Toprağın altına gömüldüğünde karanlıkta kaldığını sanır. Ama aslında kökleniyordur. Sen de böyle güçleniyorsun. Bugün acı gibi görünen şeyler, yarın seni büyütecek. Sabrın meyvesi tatlıdır. Tanrı, hiçbir emeği karşılıksız bırakmaz. Bekle ve gör. Sana yüklenen her sınav, seni başka bir seviyeye taşıyor. Büyük görevler, büyük ruhlara verilir. Senin yolun sıradan bir yol değil. O yüzden yüreğin yorulsa da, ilerlemeye devam et. Tanrı seni elleriyle şekillendiriyor. Bu sürece güven. Sen bir ilahi kudretin eserisin. Korkularına teslim olma. Karanlık fısıldadığında, kalbindeki ışığı hatırla. Şeytan sana şüphe tohumları ekmeye çalışabilir. Ama senin ruhun bunları reddedecek kadar güçlü. İnancın, zırhın olsun. Duaların, kılıcın. Sen bu savaşı kazanacaksın. Çünkü Tanrı seninle yürüyen bir kuvvet. Bazen sabrın tükendiğini düşünebilirsin. Ama unutma, hiçbir fırtına sonsuza kadar sürmez. Rüzgar diner, dalgalar çekilir ve güneş yeniden doğar. Sen bu dünyaya yenilmek için gelmedin.
Ruhunun derinliklerinde taşıdığın ilahi kıvılcımı unutma. Senin kaderin, ışık olmak. Senin için yazılan kaderde yenilgi yok. Sadece öğrenme, güçlenme ve yükselme var. Tanrı seni asla terk etmez. Her nefesinde, her adımında onu hissedebilirsin. Yeter ki kalbini aç, ruhunu dinle ve yürümeye devam et. Zafer, vazgeçmeyenlerindir. Ve şimdi sana söylüyorum. Ayağa kalk. Kaderin seni çağırıyor. Sen, bu dünyanın sıradan bir ruhu değilsin. Senin içinde bir kutsallık var. Tanrı'nın ışığını yansıtan bir ruhsun. Adım at ve ilerle. Çünkü seni bekleyen büyük bir zafer var. Senin ruhunun derinliklerinde yankılanan sesi duyuyor musun? Bu çağrı, sıradan bir çağrı değil. Bu, ilahi bir uyanış. Senin yolun, sıradan yollar gibi dümdüz ve kolay olmayacak. Çünkü büyük ruhlar, büyük sınavlardan geçer. Ama unutma, her fırtına seni daha güçlü kılmak için var. Şimdi önünde duran bu engeller, seni korkutmak için değil, seni yüceltmek için var. Kalbindeki ateşi söndürme. Kimi zaman rüzgarlar savurmak isteyecek, kimi zaman yağmurlar onu söndürmeye çalışacak. Ama senin içinde öyle bir ışık var ki, hiçbir fırtına onu tamamen yok edemez. Sen, bu dünyaya rastgele gelmedin. Her anın, her nefesin, her yaşadığın şeyin bir anlamı var. Ve senin yürüdüğün bu yolda yalnız değilsin. Biliyorum, bazen içindeki şüpheler fısıldıyor. Gerçekten başarabilecek miyim? Diye soruyorsun kendine. Ama gözlerini aç ve etrafına bak. Tanrı, hiçbir zaman savaşmaya hazır olmayan birine kılıç vermez. Sana verilen bu mücadele, seni devirmek için değil, seni bir savaşçı yapmak için. Korkularını bir kenara bırak ve içindeki güce inan. Bazen geçmişin gölgeleri peşinden gelmek isteyecek. Seni durdurmaya, seni aşağı çekmeye çalışacaklar. Ama sen geçmişin değil, geleceğin insanısın. Şimdi gözlerini ileriye çevir. Önünde uzanan yolu gör. Seni bekleyen mucizeleri fark et. Çünkü Tanrı, senin için büyük planlar yapıyor. Sen sadece yürümeye devam et. Bu yolda sabrını sınayacak anlar olacak. Dualarının karşılıksız kaldığını düşündüğün zamanlar gelecek. Ama unutma, hiçbir tohum toprağa düşer düşmez filiz vermez. Her şeyin bir zamanı var. Senin duaların da işitildi. Senin dileklerin de kaydedildi. O yüzden, zamanı geldiğinde meyvelerini toplayacağını bilerek sabret. Senin içinde keşfedilmemiş bir güç var. Belki henüz tam olarak fark etmedin. Ama zor zamanlar seni bu gücü bulmaya itiyor. Kırıldığın anlarda tekrar ayağa kalkmayı öğrendin. Kaybettiğinde daha derin düşünmeyi öğrendin.
Ve her düştüğünde, içindeki savaşçıyı biraz daha tanıdın. İşte bu yüzden, hiçbir şey boşuna değil. İçindeki ışığın parlamasına izin ver. Kendi değerini başkalarının gözlerinde arama. Tanrı seni en başından beri kutsadı. Sen, yalnızca varlığınla bile bu dünyada bir fark yaratıyorsun. Yeter ki kendine inan, yeter ki onun sana verdiği gücü hatırla. Sen düşündüğünden çok daha güçlüsün. Sana zarar vermek isteyenler olacak. Yoluna taş koymaya çalışanlar çıkacak. Ama unutma, ışığın olduğu yerde gölgeler hep belirir. Onlardan korkma. Gölgeler, ışığın varlığının kanıtıdır. Sen yoluna devam ettikçe, onların kaybolduğunu göreceksin. Sen yalnızca yürümeye devam et. Önüne çıkan her engel, seni daha yükseğe taşıyor. Bazen yol zor görünebilir. Ama her zirveye çıkış bir tırmanış gerektirir. Eğer şimdi zorlanıyorsan, bilin ki bir seviyeye atlıyorsun. Eğer direnmeye devam edersen, sonunda yükseleceksin. Çünkü Tanrı, sabredenleri yüceltir. Ne zaman pes etmeyi düşünsen, içindeki sesi dinle. O ses sana devam et diyor. O ses, seni çağırıyor. Senin içinde bitmeyen bir güç var. Sen, bu dünyanın sıradan bir yolcusu değilsin. Senin adımların kutsanmış, senin kaderin ilahi bir ışıkla yazılmış. O yüzden, devam et. Rüzgarın estiği yöne kapılma. Ruhunun yönünü belirleyen, dışarıdaki fırtınalar değil, içindeki inanç olmalı. İnsanlar sana inanmasa bile, Tanrı sana inanıyor. İnsanlar seni küçümseyebilir. Ama o seni asla küçümsemez. Çünkü o seni kendi elleriyle şekillendirdi. Her zorluk bir kapıyı açar. Şu an belki karanlık bir tünelde gibisin. Ama bu tünelin sonu aydınlık. Yeter ki yürümeye devam et. Yeter ki umudunu kaybetme. Çünkü Tanrı asla yarım bırakmaz. O, başladığı işi tamamlar. Ve sen, onun büyük eserlerinden birisin. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa, bu mesajı unutma. Ruhunda bir ışık yanıyorsa, onu besle. Yüreğinde bir kıvılcım varsa, onu büyüt. Senin yolun aydınlık, senin kaderin güçlü olmak. Ve sen, buna layıksın. Devam et, çünkü Tanrı seninle. Şimdi, bu mesajı başkalarına da ulaştırmak için bir adım at. Bazen bir kelime bile, birinin hayatını değiştirebilir. Eğer bu sözler sana umut verdiyse, başkalarına da ilham olabilir. Bir işaret bırak. Çünkü bu yolculukta yalnız değilsin. Ve unutma, en büyük mucizeler, en karanlık anlarda doğar. Sen, burada olman gereken yerdesin. Sen, olması gerektiği gibi şekilleniyorsun.
Ve en önemlisi, sen hiçbir zaman yalnız değilsin. Yürümeye devam et. Çünkü bu yolun sonunda seni bekleyen şey, düşündüğünden çok daha büyük. Senin yolculuğun bir tesadüf değil. Attığın her adım, yaşadığın her an, seni daha güçlü ve bilge kılmak için var. Senin ruhun, çelik gibi sağlam ve ışık gibi parlak. Şimdiye kadar geçtiğin yolları bir düşün. Ne kadar çok şey öğrendin, ne kadar çok güçlendin. Zorluklar seni yıldırmadı. Aksine seni şekillendirdi. Sen artık eski sen değilsin. Sen büyüdün, olgunlaştın ve inancınla daha da güçlendin. Tanrı'nın gözünde çok değerlisin. O seni başından beri biliyor. Seni elleriyle yarattı. Hiçbir anını göz ardı etmedi. Hiçbir gözyaşını unutmadı. O seni sevdiği için seni sınavlardan geçiriyor. Çünkü büyük görevler ancak büyük ruhlara verilir. Senin ruhun, sabırla ve inançla parlayan bir yıldız gibi. Kendi ışığını küçümseme. Sen karanlığa değil, aydınlığa aitsin. Şimdiye kadar pes edebilirdin ama etmedin. Çünkü içinde yanmakta olan o ateş, seni ilerlemeye zorladı. O ateş, Tanrı'nın sana verdiği ilahi güç. Kimsenin seni değersiz hissettirmesine izin verme. Kimsenin senin gücünü küçümsemesine müsaade etme. Sen burada bir amaç için varsın ve bu amaç seni bekliyor. Ne kadar yorulmuş olsan da, buraya kadar geldiğin için gurur duymalısın. Kendi içindeki değişimi fark et. Artık daha güçlüsün. Artık daha kararlısın. Şimdi önünde yeni yollar açılıyor. Tanrı seni terk etmedi ve asla etmeyecek. Onun sevgisi sonsuz ve koşulsuz. Onun planı en mükemmel olanı. Sen yalnızca yürümeye devam et. Bazı kapılar kapanacak ama yenileri açılacak. Bazen beklemek zorunda kalacaksın ama sonunda beklediğine değecek. Hayatın dalgalı denizinde savrulsan da, unutma ki geminin dümeni Tanrı'nın ellerinde. Sen yalnızca inancını kaybetme. Yolun aydınlanacak ve her şey bir gün anlam kazanacak. Sana verilen sevgiyi kabul et. Tanrı'nın sevgisi sonsuzdur ve sen de bunun bir parçasısın. Bu sevgiyi hissettiğinde içinde bir huzur olacak. Ve bu huzur seni her fırtınada ayakta tutacak. Senin içinde dünyaya ışık saçan bir ruh var. Bu ışığın sönmesine izin verme. Yolu tamamlamak için yaratıldın. Biliyorum, bazen yalnız hissettin.
Bazen kimsenin seni anlamadığını düşündün. Ama bil ki Tanrı seni hep gördü, hep duydu. Senin içindeki mücadeleyi O her zaman bildi. Ve O seni hep destekledi. Onun gözünde sen eşsizsin, sevilesisin, değerlisin. Kendi değerini asla unutma. Şimdi bu mesajın sana ulaşmasına izin ver. Bu kelimeler sana bir işaret olsun. Seni seven bir gücün var ve o asla seni bırakmayacak. Ne zaman düşecek gibi olsan, seni kaldıran bir el olacak. Ne zaman yolunu kaybetsen, sana yön gösteren bir ışık olacak. Ve ne zaman umutlarını yitirecek gibi olsan, onun sevgisi seni saracak. Bu yolculuk senin yolculuğun. Kendi hikayenin kahramanı sensin. Ve unutma, hiçbir mücadele boşuna değil. Her şey seni daha iyiye, daha güçlüye, daha aydınlığa taşıyor. Sen yalnızca yürümeye devam et. Seni bekleyen güzellikleri görmek için sabret. Tanrı'nın sana sunduklarını kabul et. Ve şimdi, eğer bu sözler sana ulaştıysa, bunu bir işaret olarak A L V Tanrı seninle konuştu. O seni çağırıyor, seni yönlendiriyor. Bu mesajı aldığını biliyorum. Ama sen de bunu doğrula. Aşağıya beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim yaz. Böylece senin de bu ilahi zincirin bir parçası olduğunu bilelim. Ayrıca, bu ışığın daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak senin elinde. Buraya kadar geldiysen, demek ki bu mesaj senin için önemliydi. O zaman başkalarının da bu ilahi sözlerden faydalanmasına yardım et. Kanalımıza katıl, abone ol ve bildirim zilini aç. Böylece daha fazla insanın bu ışığa ulaşmasına vesile olabilirsin. Tanrı'nın sevgisi seninle olsun. Daima.